Merhaba, bugün sizlerle sosyal izolasyon şemasının ne olduğu ve şemanın hayatımıza ve ilişkilerimize nasıl yansıdığı ile ilgili konuşacağız. Şema, kendinizi diğer insanlardan farklı ya da eksik hissetmeniz nedeniyle hiçbir yere veya bir gruba ait olmadığınıza ilişkin inancı içerir. Hiçbir yere ait olmamak, kendinizle diğer insanlar arasında bir ortak nokta bulamamanızdan, kendinizi ve sosyal becerilerinizi yetersiz bulmanızdan ve dolayısıyla insanlara sunacak bir şeyiniz olmadığını düşünmenizden kaynaklanabilir. Hangi nedenle olursa olsun bu durum herhangi bir toplulukta, sosyal faaliyetlerde ve gruplarda kendinizi rahat hissetmemenize neden olur. Böyle durumlarda kendinizin çok fazla farkında olursunuz. Kendinizle diğer insanlar arasında farklılıklara odaklanırken benzerliklerinizi ise göz ardı edersiniz. Şema, aileniz ve yakın arkadaşlarınızla vakit geçirmeniz dışında gruplarda kendinizi rahat hissetmemeniz nedeniyle birçok sosyal aktiviteden kaçınırken birebir ilişkilerinizde ise bir sorun yaşamazsınız. Şema sizleri iki farklı şekilde etkiler. İlki, sosyal becerilerinize ilişkin güvensizlikle ilgilidir. Birçok sosyal organizasyonlar, partiler ve gruplar size kaygı verir. Çünkü bir konuşmayı uygun şekilde nasıl başlatıp nasıl sürdüreceğinize ve uygun şekilde nasıl karşılık vereceğinize ilişkin güvensizlik duyarsınız. Bu durum kaygılanmanıza, ne diyeceğinizi bilmediğinizi düşünmenize, utangaç ve donuk bir görünüm vermenize neden olur. Hissedilen yetersizlik kendinizi diğerleriyle kıyaslamanıza, kendinizi küçültürken diğerlerinizi ise yüceltmenize neden olur. Sosyal gruplarda zihniniz otomatik olarak diğerlerinin sizinle ilgili ne düşüneceklerine odaklanır. Diğerlerinin sizinle ilgili düşüncelerini merak eder. Onların gözünde kendinizi acemice davranan, sıkıcı biri gibi görüldüğünüze ve sizi sevmeyeceklerine inanırsınız. Birçok sosyal aktivite birçok insanı memnun ederken sizi ise günler öncesinden kaygılandırır. Şemanın diğer türünde ise kaygıdan ziyade aidiyetsizlik ve kopukluk söz konusudur. Bir sosyal grup içerisinde kendinizi hiçbir yere ait hissetmez, kendinizi diğerlerinden farklı ve yabancı biri gibi görürsünüz. Gruplar size yabancılarla dolu bir yermiş gibi gelir. Kendinizi topluluğun fiziksel olarak içinde ama geride bir yerlerde, kalabalıklar içerisinde yapayalnız hissedersiniz. Böyle durumlarda uyum sağlamaz, pek iletişime geçmez, kendi dünyanıza çekilir, dışarıdan bakıldığında ise soğuk ve uzak bir görünüm verebilirsiniz.
Hangi nedenle olursa olsun bu durum kendinizi farklı, yalnız, uyumsuz ve yalıtılmış gibi hissetmenize neden olur. Burada hissedilen rahatsızlık birçok sosyal aktiviteden kaçınmanıza neden olduğundan genellikle kendinizi bireysel olarak gerçekleştirebileceğiniz ilgi alanları geliştirebilirsiniz. Sanatın bir dalı, bilgisayar oyunu, kitap okuma veya akademik başarıya odaklanabilir. Yetişkinliğe geldiğinizde ise akademik kariyere veya grup çalışmalarını içermeyen bireysel olarak uzmanlaşabileceğiniz mesleklere yönelebilirsiniz. Kendinizi her ne kadar yalıtılmış hissetseniz de içinizdeki aidiyet ihtiyacı, sanatçıları, azınlıkları, farklı görüşleri içeren alternatif grupların üyesi olmayı itebilir veya farklı olduğunu düşündüğünüz yönleri kamufle edip gruplara ayak uydurmayı, uyum sağlamayı tercih edebilir ya da statü, mesleki veya maddi başarılarla farklı olduğunu düşündüğünüz özellikleri telafi edebilirsiniz. Şema, kendinize zıt ya da benzer kişilere çekilmenize neden olur. Sosyalleşmek için kendinizde eksik olduğunu düşündüğünüz sosyal beceri, iyi görünüm, popülarite, statü artık her neyse o eksikliğe denk gelen ve sizi tamamlayan kişilere çekilebilir ve böylelikle beraber sosyalleşebilirsiniz. Ya da tıpkı kendiniz gibi farklı kişilerle bir araya gelebilir. Farklılığınızı, yalıtılmışlığınızı birlikte paylaşacağınız, özgünlüğünüzü birlikte değer verebileceğiniz ve birlikte özel hissedebileceğiniz kişilere çekilebilirsiniz. Şemanızın oluşumuna zemin hazırlayan etkenler, aile yaşantınızla ya da kendinizle ilgili özelliklerinizden dolayı akranlarınızla deneyimlediğiniz yaşantılar rol oynar. Dıştan fark edilebilen, akranlarınızdan farklılık gösteren boy, kilo, konuşma, el ayak gibi görünümünüzle, duruşunuzla, belki yürüyüşünüzle dikkat çeken bir özelliğiniz, belki dışarıdan belli olabilen ender bir sağlık problemiyle, belki ilgi alanlarınızla farklılık gösterdiğiniz ya da herhangi bir sebepten okuma, yazma, matematik veya beden dersi gibi akademik alanlarda başarılarınıza yansıyan zorluklar nedeniyle muhtemelen yaşıtlarınızın kötü davrandığı, dalga geçtiği biri olabilir ve zorbalıklara maruz kalmış olabilirsiniz. Havalı olmamanız, dışarıdan farklı veya garip olarak görünmeniz, cinsel yöneliminiz, cinsiyetinizden beklenen davranışlara ve zevklere sahip olmamanız nedeniyle dışlanmış bir çocuk olabilirsiniz. Ailenizin özellikleri ve yaşam tarzı diğer ailelerden farklılık göstermiş olabilir. Ailenizin sahip olduğu gelenek görenekleri, örf adetleri, kültürel yapısı, inanç biçimleri, dil yapısı ya da eğitim veya ekonomik düzey gibi diğer ailelerden farklılık göstermiş olabilir veya herhangi bir nedenden, bu belki bir göç, belki de tayinler nedeniyle bulunduğunuz yerde diğerlerinden farklı bir yaşam tarzına sahip olmuş olabilirsiniz.
Ya da aile üyelerinizden birinde belki nadir görülen, yatılı bakıma muhtaç olmayı gerektiren ya da alkolizm, şizofreni gibi rahatsızlığa sahip olmuş biri olabilir ve evde yaşıtlarınızdan farklı birçok durumla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Belki çocuk olamadan bakım vermek zorunda kalmış. Arkadaşlarınız okuldan sonra eve gidiyorken, oyun oynuyorken ya da gezmeye gidiyorken siz çalışmak zorunda kalmış, bakım vermek durumunda kalmış, kardeşlerinize bakan çok fazla sorumluluk üstlenen biri olmuş ve bambaşka bir çocukluk geçirmiş olabilirsiniz. Hiçbiri değilse sosyal becerilerinizi, konuşmanızı, kendinizi tanıtmanızı hep eleştiren bir ebeveyne ya da aile ve yaşıtlarınıza nazaran daha naif bir mizacı sahip olmanız nedeniyle ailenizin müdahaleleri ve yönlendirmelerine maruz kalmış, özerkliğine izin verilmemiş ve bu nedenle kendinize ait bir ilgi alanı ve kimlik oluşturamamış ve sosyal ilişkiler içerisinde kendinizle ilgili sunabileceğiniz bir şey olmayan biri gibi görmüş olabilirsiniz zaman içerisinde. En sonunda da bu tarz deneyimler herhangi bir toplulukta rahat hissedemeyen, hiçbir yere ait olmayan, bu nedenle kimseye ilişmeyen, kendi yoluna gitmeyi tercih eden, farklı ve yalnız biri gibi hissetmenize neden olmuştur. Esasında farklılıklarınız olduğu kadar diğer insanlarla benzer özellikleriniz de vardır. Sadece farklılıklara ve eksikliklere odaklanıldığında bizleri biz yapan, bizleri diğer insanlarla benzer kılan birçok özelliği göz ardı etmiş oluruz. Unutmayın ki hepimizin zaman zaman farklı, zaman zaman eksik hissettiğimiz alanlar, anlar vardır. Bu konuda yalnız değilsiniz ve unutmayın ki bu kaderiniz olmak zorunda değil. Yeter ki değişim için kendinize bir şans verin.